Lan adamlar akşamüstü buluşalım dedi. Saat daha 2 bile olmamış. Hah güzel. Alo.
Alo.
Merhaba.
Selam.
Abicim konuşsana ya.
Ya ne bileyim hani öyle bir açtın ki telefonu sanki arkadaşımı aramışım gibi oldum, bir tuhaf oldum.
Komik mi lan şimdi bu ha? Ulan kızımı kaçırmışsınız, benden fidye istiyorsunuz. Hala telefonda komiklikler, şakalar ya.
Bağırma lan.
Pardon yani kusura bakmayın.
Neyse neyse. Şş, bana bak, polise haber vermedin değil mi?
Yo, vermedin.
Hah, aferin işte böyle söz dinle.
Öyle bir şey demedin ki abicim sen bana.
Demedim mi? Ulan kaçtır adam kaçırıp fidye istiyoruz. Şu polis mevzusunu hep unutuyorum ya.
Yine polise haber verme demeyi unuttun değil mi? Geri zekalısın ya. Vallahi geri zekalısın İsmail.
İsmail?
Öyle hemen heyecanlanma lan. İsmail benim kod adım. Gerçek ismimizi söyleyecek kadar geri zekalı değiliz herhalde.
İsmail diye kod adı mı olur? Allah'ınızı severseniz ya. Ne bileyim akrep olur, kobra olur, barut olur. İsmail ne ya?
Ya biz sevmiyoruz arkadaşım öyle bir isimleri. Allah Allah, biz İsmail'i sevdik. Neyse neyse sen şimdi onu bunu bırak da ne yapacaksın böyle, toparlayabilecek misin parayı? Bak 4 saatin kaldı ona göre.
Saati de söylememiştin gerçi ama konu uzamasın diye oraya geçiyorum yine. Sonuna gelirsek para hazır.
Lan o kadar parayı ne çabuk toparladın lan şerefsiz.
Hazırlamış değil mi parayı? Sana dedim ben iki katını söyleyelim dedim geri zekalı.
Aa vallahi hacı, laf ağızdan bir kere çıkar. Bana söylediğiniz ilk miktar geçerli. O parayı öderim, kuruş yukarısını vermem, haberiniz olsun.
Tamam tamam sen de haklısın tamam.
Tamam hadi adresi verin de gelip parayı vereyim, kızımı alayım hadi.
Ya akşam dedik ya ya. Akşam dedik ya. Benim bugün işim var, olmaz.
Ne işin var lan?
Dayıma gideceğim oğlum ben. Hasta adam biliyorsun. Annem mutlaka uğra dedi bugün. O da uğrayacak çünkü. Saat 3 gibi orada buluşacağız.
Gitmesen olmaz mı?
Olmaz oğlum. Ya yemin ederim bak kafamın etini yer yani ya. Bir yarım saat uğrayacağım kalkacağım. 4-4.30 gibi gelsin.
İyi bakalım. Birader şimdi beri bak ben sana adresi vereceğim de sen şimdi böyle hemen gelme tamam mı? Böyle 4-4.30 gibi falan gel.
İyi tamam o zaman ben de bir yere oturur bir şeyler yerim, bir kahve içerim falan. Ha manyak mısınız siz?
Adam kızıyor. Kızar tabii haklı. Kızını kaçırdık. Fidye istiyoruz adama saat veremiyoruz.
Ya abi o zaman hemen gelsin ya. Ben dayıma gideceğim ya.
Alo. Şimdi sen neredesin birader?
Beşiktaş'tayım ben, Beşiktaş'tayım. Nereye geleceğim?
Şimdi biz Merter'deyiz.
İyi ben bir taksiye atlayıp geliyorum o zaman.
Nereden geleceksin?
Nasıl nereden geleceğim? Ne diyorsun lan?
Hayır çünkü E5 üzerinden gelme. Çok trafik olur bu saatte diye diyorum.
Şeyde sahilde gelsin.
Sahilden çok yazar.
Ya E5'ten daha fazla yazar. Trafik varsa oradan çok uzuyor yol ya. Sahilden gelsin dayıma gideceğim vallahi ben.
Kardeş siz iyi misiniz lan ha? Size ne abicim nereden geleceğimden, taksinin kaç lira yazacağından. Ben istersen Merter'e Bostancı üstünden gelirim, sana ne?
Abi şimdi bizim arkadaş dayısına gidecek ya.
Sokayım dayısına.
Ama ayıp oluyor abi yani hasta yaşlı adam sokayım falan diyor.
Doğru konuş lan.
Sen şu adresi bir bana tam söyle bakayım sen. Atlayıp taksiye geliyorum. Hasta ettiniz lan beni.
E tamam abicim söylüyorum bak. Merter, Altay Sokak, 7 numara. Gelince çaldır.
Ne kadar çocukları.
Yalnız polise haber vermek yok ha.
Ne diyor?
Kapattı. Ama polise haber vermek yok dediğimi duymuştur kesin.
Kafana sıçayım seni.
Allah Allah.
Pardon. Pardon. Tamam kapat kapıyı kapat. Evet incirli. Şunu tutsana incirli. Buradan al abicim sen. Bir de cevizli bağ. Abicim ama hem para hem çocuk, çocuğu bir alır mıyız? Cevizli bağ, cevizli bağ, cevizli bağ. Sikeceğim cevizli bağ ha! Hepiniz orada mı oturuyorsunuz lan? Al al, al metrobüsü. Metrobüs, metrobüs, metrobüs. Tamam. Tamam ben oraya şey yapıp oturabilirim. Ne bakıyorsun lan? Ne yapıyorsun ya? Kaptan! İnecek var orta kapı!
Alo.
Alo.
Ne yaptın, gelebildin mi?
Ha apartmanın önündeyim. Geldim ben geldim. Ha.
Tamam açıyoruz.
Tamam.
Mesut geldi la geldi. Aç.
Geçiyorum.
Buradan mı şey yapıyoruz?
Burada.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk canım.
Ne yaptın, parayı getirdin mi?
Yok, getirmedim. Kızımın kaçırıldığından emin olayım, parayı daha sonra getiririm diye düşündüm.
Aa.
Yok lan değildir öyle.
Getirdim, getirdim. Para burada. Yalnız kızımı görmeden paranın bir kuruşuna bile dokunamazsınız. Bu parayı size vermem, haberiniz olsun.
Hocam tamam sakin ol ya. Sakin ol tamam anlıyorum kızını kaçırdık diye sen şimdi gerginsin. Anlıyorum bunu ama ben de bugün dayıma gidemedim. Annem telefonlarıma cevap vermiyor benim. Biz de mağduruz burada.
Evet yani. Biz sana akşam gel dedik. Arkadaş program yapmış yani ona göre ayarladık. Sen illa tutturdun öğlen geleceğim diye. Tamam ona da okey dedik ama yine sen gele gele anca akşama geldin.
Ya trafik çok yoğundu, kusura bakmayın. Malum İstanbul trafiği işte.
E ben sana dedim sahilden gel diye. Sahilden gel dedim ben sana. Ama dinlemiyorsun ki beni. E5 hep öyle. Hem daha uzun sürüyor hem daha fazla para veriyorsun. Ama ben hayutum diye beni dinlemedin değil mi? Güvenmedin, inanmadın bana.
Yok, yolla ilgili bir güvensizlik yok. Ben şimdi Beşiktaş'tan taksiye bindim ama trafik çok sıkışınca oradan...
Abi bırak Allah'ını seversen ya. Bak sana dedik kaç kez dedik.
Ya bırak ya benim bütün günümü yediniz ya.
Sahilden gel dedik.
Bütün günümü yediniz.
E5 tıkalıdır dedik ama yok
Annem
Ama
lafımızı dinletemiyoruz.
telefonlarıma cevap vermiyor ya.
Niye biz haydutuz? Çünkü bizim lafımız beş para etmez.
Ne diyeceğim ben şimdi kadına?
arkadaşlar,
Hasta dayım hasta olmasa ben bir şey demeyeceğim.
Biz adam değiliz değil mi? Bizim hiçbir kıymetimiz yok. Biz bir şey söylüyorsak
Ya ne biraz o açıdan
ama lütfen yani.
illa yanlıştır.
değil ya. Ne o açıdan?
Arkadaşlar! Manyak mısınız lan siz? Ha? Başıma bela mısınız? Ulan kızımı kaçırıyorsunuz. Benden fidye istiyorsunuz. Size para getiriyorum. Üstüne üstlük beni aradığınızda sakın polisi falan karıştırma, polisi arama dememenize rağmen konuyla ilgili çok proaktif düşünüp dedim ki herhalde bunlar polisi aramamı istemezler. Ona mukabil ben de polisi aramadım, ne akla hizmetse. Akşam dediniz, paranızı öyle getirdim ama ben sizden hala burada trip yiyorum ya. Bu ne arkadaşım?
Haklısın ya o konuda bir şey diyemem şimdi.
Tamam. Kusura bakmayın, şu an ben de agresif bir çıkış yaptım ama bugün konuyla ilgili çok yıprandım, yoruldum ben yani. Pardon yani. Arkadaşım para burada. Kızımı getirin, alın paranızı. Vallahi ayıp ya. Bu hikayeyi kime, ne zaman, nerede anlatsam kesin bana hak verirler. Vallahi ayıp. Paramızla rezil oluruz ya.
Ben getiriyorum o zaman.
Ve getir hadi.
Lütfen. Bir çay su bir şey yok mu? Boğazım kurudu vallahi.
Gel, gel. Korkma babam burada, gel. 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 Otur böyle. Otur. Evet.
Oğlum siz benimle taşak mı geçiyorsunuz ya?
Ne oldu abi?
Kızımı getirin dedin, tanımadığım birini getirdiniz. Bu kim oğlum?
Senin kızın değil mi abi bu?
Değil.
Emin misin?
Bak arkadaşım ben 35 yaşındayım. Bu hanımefendi nereden baksan 25 yaşında, 10 yaşındayken mi yaptım lan ben bunu?
23 bir kere benim yaşım.
Tamam neyse ney.
Kızım senin adın Hazal değil mi?
Evet.
Babanın adı da Cenk değil mi?
Cenk.
Sivaslı.
Evet.
Yalnız benim baba tarafı Giritli.
Aa, bizimkinin baba tarafı Bayburt.
Hayda Allah Allah. Kızım biz sana sormadık mı? Babanın adı Cenk değil mi dedik? Evet dedin. Telefon numarasını istedik. 0592 356 48 14 demedin mi?
Dedim.
Yalnız benim telefon numarasının başı 0582 ile başlıyor. Diğer numaralar doğru ama başı 582.
Ha ben o zaman yanlış numara çevirdiysem o yüzden böyle şey oldu.
Kafana sıçayım İsmail ya. Cenk abi kusura bakma ya. Vallahi seni de yorduk buraya kadar.
Yok canım şimdi önemli değil tabii de yani ama ben de bütün gün stres yaptım kendime.
Abi haklısın ya, haklısın, haklısın da bizim bu İsmail işte biraz mal abi, mal. Mal. Vallahi yorduk seni buraya kadar ya.
Of İsmail ya. Vadeyi bozdum ben ya. Vadeyi bozmasam iyiydi de yani şimdi bir aylık vade çöp oldu. Ben vadeyi bozdum ama.
Al işte vadeyi de bozdurmuşuz adama. Al işte ya. Vallahi büyük malsın ya. Büyük malsın ya. Abi kusura bakma vallahi ya. Yani ben istemez miyim abi senin kızını kaçırmak? Ha? Senin kızını kaçırmak, senden fidyeyi almak, kızı sana vermek. Ben de isterim abi ama bazen iş hayatında oluyor abi böyle şeyler. Vallahi oluyor ya. Kusura bakma abi ya.
Tamam ne yapalım artık olmuşla ölmüşe çare yok. Yani ben kızımı kaçırmadığınıza şu an seviniyorum. O zaman ne yapayım ben? Gideyim.
Cenk abi nerede senin ev? Yani çocuğun okulu falan ne tarafta senin?
Lan!
<laughs> Şaka yapıyorum be abi. Vallahi kusura bakma ya abi. İsmail artık yapacak bir şey yok o zaman. Al Hazal'ı da gidelim hadi.
Abi şey biz Hazal'la bir kahve falan içelim diyoruz. Sen git istersen.
Ne kahvesi lan?
Anla işte.
Yok canım. Ne ara lan? Vay arkadaş ya. Yok mudur peki arkadaşım abi?
Var var. Melike var, çok yakın arkadaşım, yeni ayrıldı sevgilisinden. Çağırayım o da gelsin, tanıştırayım sizi.
Arasana Hazal vallahi ya.
Tamam.
Ara oturalım mı? Abi kusura bakmıyorsun değil mi? Böyle bir ufak bir program yaptık.
Yok siz şey yapmayın, hiç programınızı bozmayın, siz takılın yani. Ben gidiyorum zaten, oldu, size iyi eğlenceler.
Abi kusura bakma tekrar seni buraya kadar yorduk ya.
Cenk Bey, siz de bizimle bir kahve içmeye gelmez misiniz?
Yok ben ortamınızı bozmayayım, şey yapmayayım yani.
Abi kırma bizi be.
Ya hem kim bilir belki size de bir arkadaşımı tanıştırabilirim.
Harbi mi? Ben evli barklı adamım, şimdi şey yapmayayım size ya.
Cenk abi bu saatte hiç gitme. Aynı trafik duruyor orada. Gel işte bizim de özül mahiyetinde bir şeyler içelim ya.
Ha, ne yapsam ben? O zaman ben hanımı arayayım, mesaiye kalıyorum diyeyim ha? Ne dersin?
Adamsın be Cenk abi, adamsın gel. Cenk abi.
Cenk abi. Cenk abi. Cenk abi.
Yok artık.
Ya.
Nasıl? Yazılır mı bu gazeteye?
Yani yazılır yazılmasına da acaba biraz süsleyip bir şeyler mi eklesek? Mesela bunların olduğu eve Napoli uçağı falan mı girse?
Abi iner misin arabamdan?
Nasıl ya?
Tadımız kaçmasın abi, yine de arabadan.
Borcu?
Yok borcum borcum, paranı da istemem. Havuza at hadi abicim.
Ama atış haber.
Ya hadi yürü git be abi.
Karının sevdiği atış.
Karımı karıştırma, in arabadan ya.
Göt taksiciyim ya, haberini yapacağım senin.
Ulan heriflere bak, şişirip şişirip haber yapıyorlar ya.
Ana, tamponu bırakmış ya. Geçmiş olsun oğlum, ne oldu?
Sorma ya. Adamı bırakayım derken. Neyse anlatacağım zaten işte.
Çarptın.
Ama ben çarptıktan sonra
Olur mu çarparak? Çarpmadan durman lazım. Olmadı. Olmadı.
Ne olur bir kere daha deneyelim.
Olmaz. İyice öğreneceksin, ondan sonra geleceksin.
Lütfen bir kere daha deneyelim.
Olmaz. Olmaz. Bir daha öğren, iyice gel.
Ablacığım gitti senin ehliyet.
Hocam, hocam sıradaki adayımız Asuman Hanım hocam. Kendisi lavaboya kadar gitmiş de. Hocam siz buyurun geçin isterseniz.
Sacit, ayıp ediyorsun.
Pardon hocam, buyurun.
Evet. Hadi bakalım.
Ziver Bey lütfen.
Pardon. Efendim? Hanımefendi siz yanlış anladınız herhalde. Bu ehliyet sınavı arabası.
<laughs> Şaka yapıyorum hocam. Asuman ben. Birazdan sınava gireceğim zaten. <laughs> Hocam ben böyle gergin olduğum zamanlarda böyle ufak tefek şakalar falan yapıyorum.
Evet. Geçsek mi sınava?
Tabii hocam. Tabii pardon. Hemen geliyorum yanınıza. Selam.
Ay.
Geçiyorum yerime. Geçiyorum. Aa! Şaka şaka.
Aa! Hocam benim ehliyetim yok yalnız. <laughs> Bitiremiyorum şakaları, bitiremiyorum. Hocam araba kullanacağız ya şimdi. Ehliyetim yok ya benim hani şaka açısından.
Anladım. Hazırsanız başlayalım sınava.
Hazırım hocam. Çok hazırım. Şimdi öncelikle <clears throat> aynalarımı kontrol ediyorum.
Evet.
Emniyet kemerimi takıyorum.
Evet.
Hocam arabayı şimdi çalıştıracağım. Yolu kontrol ediyorum. Sinyal veriyorum. Sopayı bire takıp...
Sopa mı?
Hocam ben fites diyemiyorum.
Vites mi?
<laughs> İşte ben öyle diyemiyorum. Ben fites diyebiliyorum. Toplum içinde de birazcık <laughs> tabii utanıyorum bundan. Böyle sopa mopa diyorum geçiştir.
Allah Allah.
Enteresan değil mi? Bakın size çok daha enteresan bir şey söyleyeyim hocam. Ben mesela adımı da söyleyemiyorum. Mesela sorun bana adımı.
Niye sorayım efendim adınızı? Asuman değil mi?
Hocam tamam da yani canlandırma açısından bak sorun.
Allah'ım yarabbim. Bütün anormal insanlar benim bulur. Adınız nedir?
Asuman. Bakın söyleyemiyorum. Ama hocam küçük bir ayrıntı, kulaklarım çok iyi duyuyor. Biraz önce ne dediğinizi duydum. Aşk olsun.
Bana ne bunlardan ya? Aa! Ben akşama kadar sizinle uğraşamam ki, işim var gücüm var benim. Hadi başlayalım artık sınava. Aylak bir insan değilim ben. Takın sopayı bire.
Tamam hocam. O zaman yolu kontrol ediyorum. Bir kez daha aynalarımı kontrol ediyorum. Vitesi bire takıyorum. Ve yavaşça yola çıkıyorum.
Of! Asuman Hanım. Tamam, her şeyi böyle yüksek sesle söylemenize gerek yok. Rica ederim. Yapın gitsin.
Hayır hocam biliyorum da ben biraz anormalim ya.
Asuman Hanım lütfen. Yani sabahın 7'sinden beri ondan fazla insanı sınav yaptım. Haliyle biraz yoruldum. Sizinle bir ilgisi yok. Hızlandık mı biraz? Hızlandık mı Asuman Hanım? Yavaşlasak mı?
Ne oldu? Ben şimdi Asuman Hanım mı oldum?
Ne münasebet efendim? Ben daha başından beri Asuman Hanım diyorum size.
Evet diyorsunuz ama başka türlü diyordunuz. Böyle Asuman derken sanki böyle anormal der gibi diyordunuz. Ama haklısınız tabii yani siz de haklısınız. Ben biraz değişik bir insan olduğum için. Hani belki ruhsal durumum biraz hassas olduğu için bilmiyorum.
Hassas mı? Nasıl hassas?
Deli diyorlar bana.
Şaka bu. Şaka değil mi bu şaka? Kesin şaka.
Yok şaka falan değil. Şimdi çocukken boynuma dolanan bahçe fortumu yüzünden oksijensiz kaldım. Onunla ilgili olabilir diyor doktor.
Fortun mu dolandı?
Fortum dedi, fortum dedi.
Eşhedü enna. Aç lan kapıyı. Ananı! Kapıyı da kilitlemişsin. Aç lan kapıyı.
Ananı ama hiç hoş olmadı. Ananı denmez.
Aç şunu aç. Aç lan şunu. Şimdi görürsün sen.
Alo. Sacit.
Kerem hocam neredesiniz siz ya?
Oğlum nerede olacağım? Sınavdayım lan. Bir şey diyeceğim. Bu Asuman Hanım deli çıktı lan. Sınav rotasından çıktık, bayağı gidiyoruz. Nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum.
Hocam ne diyorsunuz siz? Asuman Hanım benim yanımda. Ya ben kadını getirmeye gittim. Siz 2 dakikada ortadan arabayla kaybolmuşsunuz hocam.
Ne? Asuman Hanım yanında mı? Asuman Hanım senin yanındaysa benim yanımdaki kim?
Asuman!
Ah! Alo Sacit! Hemen polisi ara. Kadın bayağı E5'e çıktı gidiyor oğlum. Kesin kaza yapacağız.
Yok yok yok. Ben bu trafikte hayatta beşe girmem Sacit. Ben diyorum ki sahil yolundan adalara doğru gidelim. Sen ne dersin tatlı çocuk?
Ay! Kapattı.
Ay yeter ya. Ne kadar çok telefonla konuştun. Bırak şu telefonu. Yeter. Azıcık da benimle konuş. Bana bak. Arabaya bindiğimizden beri saçımdaki değişikliği fark etmedin.
Çok özür dilerim. Çok güzel olmuş.
Hangisi güzel olmuş ya? Şu an mı bir önceki mi?
Şimdiki çok güzel olmuş.
Zart! Yanlış, yanlış cevap. Hayır, gelecekteki saçım en güzel saçım olacak. Yaptırdığım en iyi saç şu ana kadar yaptırmadığımdır. Kafirimin lafı çok iyi bir laf değil mi ya?
Çok güzel lafmış gerçekten. Daha önce neden ben hiç duymadım bu lafı? Ablacığım hemen bir sağ çeker misin? Ben ineyim.
Ablacığım ne be? Abi diyeceksin bana.
Allah'ım ne günahım vardı beni böyle bir manyakla yan yana getirdin.
Aa, aa, ay, aa, aa,
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Titreşim, titreşim, titreşim. Telefon aşağıda. Titreşimde kalmış aşağıdan. Titir titir. Çok fena.
Asuman Hanım tam 10 dakikadır beni böyle zorluyorsunuz. Ne olursunuz.
10 dakika olmadı da. Bak sen bana sor bir neden?
Hay sabır. Hay sabır hadi bakalım. Neden?
Ha, hani dedim ya bahçe hortumu dolanmıştı boynuma diye.
Evet.
Herhalde onun etkilerinden biri olacak bilmiyorum. Ben her 10 dakikada bir, bir dakikalığına bayılıyorum. Bak mesela sabah güzelce bayıldım. Küt ayıldım. Bir baktım sen böyle arabada tek başına oturuyorsun. Çat geldim arka koltuğa oturdum, anlatabiliyor muyum?
O zaman?
O zaman hızımızı biraz arttırmaya ne dersin?
Hayır.
Ondan geri sayıyoruz.
Hayır.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Hayır. Hayır.
Aa, bayılmadım lan ben. Ne oldu, benim hastalıklarım mı iyileşti? Dur bakayım. 2 kere 2, 4. Aa, akıllandım ben. Kız akıllandım mı ben?
Ulan Allah'ın manyağı. Korkudan altıma edecektim lan. Hayvan kadın. Ayrıca iyileşmemişsin. Hala delisin. Sadece bayılmıyorsun.
Yok artık abi ya.
Allah aynen öyle işte. Hatta çarpan karıyı da gözüm bir yerden ısırıyor ama.
Dur bakalım. Usta nerede kaldı bizim köfteler ya?
Ah ah be. Benim Ebru'mun yaptığı köftenin yerini tutar mı hiç? Ne yapayım be, özledim karımı. 6 saattir görmüyorum. Gülün gülün. Oğlum söyleyin de bir ara yengeni size dolma yapsın getireyim size.
Eyvallah.
Zaten o da olmasa memlekette güvenecek kimse kalmamış anasını satayım.
Oğlum senin canın neye sıkıldı lan? Tampona mı takıldın? 100 liralık tampon anasını satayım.
Yok be ya, tampon dediğin her ay değişir, ne olacak?
Ee?
Şeye canım sıkıldı. Ya sabah duraktan adam aldım ya.
Ha o herif.
Ha, gazeteciymiş o. Hani durakta hep okuyoruz ya, atış haber.
Oo, en sevdiğim gazete.
Ya benim de öyleydi de. Oğlum bayağı bildiğin yalan haber yapıyorlarmış ya.
Ulan gazetenin adı Atış Gazetesi. Adam sıkacak tabii.
Ama adı başka olan gazeteleri de biliyoruz da ne bileyim insanın gücüne gidiyor yine. Eyvallah usta. Geçen bu Napoli sahilinden çıkan bir çocuk vardı, hatırlıyoruz mu?
Bu bebekten düşen.
Ha, öyle bir şey hiç yokmuş.
Nasıl ya? Cenaze namazı kılınmamış mı?
Hiç sakınmamış.
Ulan ayıp be.
Ayıp ya.
Hayda.